Öğlene zaten herkes yemeklerini hazırlıyorlar. Yani o kadar güzel zamanları var ki en pratik kavanoz tariflerini hazırlıyorlar. Akşama da mutlaka hazırlıkları var. Yani hani her şey muazzam.
Yani müthiş bir zaman yönetimi.
Yani hani böyle bir şey hani e, gerçekçi olmadığı çok net ortada zaten.
Ama insanları inandırıyorlar. Bir şey dedin ya hemen orada da işte matcha, e, işte chia tohumu, kinoa.
Evet. Evet.
Şunu da sorgulamak gerekiyor. Bu coğrafyanın insanların gerçekten bu ürünlere ihtiyacı var mı?
Var.
Bu coğrafyadaki insanların florasının, mikrobiyota diyorsunuz bak sıklıkla.
Var. Evet.
Benim mikrobiyotamda böyle bir gıdaya ihtiyaç var mı?
Hmm.
Yoksa bunların alternatifleri var mı? Geliştirilebilir mi?
Alternatifleri var ya, endemik çeşitliliği şahane olan bir coğrafyadan bahsediyoruz.
Tahıllar, bakliyatlar. Evet.
Kafa yoralım biz de. Yani adam ne güzel, yani hani matcha'nın ciddi bir kadim geçmişi de var ve bugün yeni dünya trendlerinin içerisine kahvenin karşısında yüksek antioksidan içeriğiyle konumlandırılmış durumda ve bunu yıllar öncesinde bak kinoa'da da yaşadık. iki bin on üç müydü? Galiba iki bin on. Kinoa yılı ilan etti Birleşmiş Milletler. Biz böyle seferber olduk yani. Hani menülerimizin içerisinde kinoa salatalarımız var. Ya arkadaş bir gidin de bizim firik için de seferberlik ilan edin.
Değil mi?
Yani hani tanımıyoruz yani.
Tanımıyorlar ama. Ama